Ali'nin dönüşü iddiası sahne, "Ali sen ölmedin mi, Ali yaşıyor, gözlerimle gördüm" gibi diyaloglar. Anlam, burada büyük bir sürpriz kart açılıyor. Ali gerçekten geri mi döndü, yoksa bir yanlış anlaşılma mı var? Fragman bu muğlaklığı özellikle kullanıyor. Bu sahne, geçmiş olaylara referansla izleyicide şok etkisi yaratıyor. Çünkü arka sokaklarda geri dönüşler genelde diziye yeni bir yön verir. Ali sadece bir gölge veya yanlış anlaşılma. Belki de görülen kişi Ali'ye benzeyen biri. Bu durumda Hakan'ı kurtaracak olan yine ekip olur ama Ali meselesi yeni bir gizem olarak dizide devam eder. Özetle, fragman Ali'nin dönüşünü Hakan'ın hikayesine bağlamış görünüyor. Eğer Ali gerçekten döndüyse, Hakan'ın kurtuluşunun anahtarı büyük ihtimalle Ali olacak.